Biz onlardan sonra başka bir kuşak meydana getirmiş ve onlara da kendi içlerinden Allah'a kulluk edin, sizin ondan başka ilahınız yoktur, hala korunmayacak mısınız diyen bir elçi göndermiştik. Kavminden kendilerine dünya hayatında bol nimet verdiğimiz o inkar eden ve ahiret buluşmasını yalanlayan ileri gelen grup dediler ki, bu da sizin gibi bir insandan başka bir şey değildir. Sizin yediğinizden yiyor, içtiğinizden içiyor. Eğer kendiniz gibi bir insana boyun eğerseniz, o zaman mutlaka kaybedenlerden olursunuz. Yoksa o sizi hem de ölüp toprak ve kemik yığını olduktan sonra yeniden diriltilmekle mi tehdit ediyor? Heyhat! O sizin tehdit edildiğiniz şey ne kadar uzak! Şüphesiz bu yaşadığımız dünya hayatından başka bir hayat yoktur. Ölürüz ve yaşarız. Ama bir daha asla diriltilecek değiliz. Bu yalnızca Allah'a karşı yalan uyduran biridir. Biz ona asla inanacak değiliz. Bunun üzerine o elçi dedi ki, Ey Rabbim! Beni yalanlamalarına karşı bana yardım et. Allah buyurdu: Andolsun ki onlar çok geçmeden mutlaka pişman olacaklardır. Nitekim o korkunç ses onları yakalayıverdi. Böylece biz onları sel süprüntüsü haline getiriverdik. Artık uzak olsun o zalimler toplumu. Sonra onların ardından başka kuşaklar meydana getirdik. Bir toplum kendi süresini ne öne alabilir ne de geciktirebilir. Sonra biz elçilerimizi birbiri ardınca gönderdik. Ancak her topluma elçisi geldiğinde onu yalanlamıştı. Bu yüzden biz de onları birbiri ardınca yok ettik ve böylece onları birer efsane yaptık. Artık uzak olsun o inanmayan toplum.